Zenci iskeletler, pardon zenci dedim arkadaşlar, ırkçılık yok kesinlikle. Siyah <laughs> iskeletten <laughs> Siyah iskeletten buldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, esmer olup da bana küfür etmeyin lütfen. Merhaba arkadaşlar.
Kalkan yapsak ya biz.
Ee, videoma hoş geldiniz. Yanımda İbrahim var, yirmi dört ayar. Ee, evet arkadaşlar, Nether'a gidiyoruz.
Yok ya, yine her zamanki gibi.
Ee, aynen Nether'a gidiyoruz. Aynen İpeksi dokunuş kazmamız olmuştu hani en son. Ee, o şey.
Ama bir şey yapacağız. Kalkan yapacağız.
Aynen kalkan. Yani kalkan nasıl yapılıyordu?
Şöyle şunu.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yorum yapmak bayağı beni öne çıkarır.
Sana da yapayım bekle.
Çok teşekkürler her şey için. Beni izlediğiniz için de çok teşekkürler.
Bekle yap, ikimize de yapıyorum kalkan.
Yap yap lazım olacak. Ee, Nether iskeleti var. Ee, bildiğiniz üzere Nether iskeletin ipeksi dokunuşla kazacağız. Elimize alacağız. Ee, götüreceğiz. Ee, eğer oluyorsa, olmuyorsa aldım aldım.
Attım kalkan.
O şekilde arkadaşlar. İbrahim'le gideceğiz. Ee, ondan sonra Blaze spawner'ı var.
Hadi.
Onları almayı planlıyoruz. O şekil. Hadi düşelim yola. En son şuradan.
Şimdi neredeydi burada?
Gel gel şuradaydım sanki.
Götünden uyduruyorsun gibi geliyor.
Gel gel, burada değil miydi? Gel böyleydi. Yok burası değilmiş.
<laughs> Kuvarsları alalım bari gelmişken.
Aa, burada bir şey var. La burada bir şey var burada. Bu ne?
Ne var?
Bazal, bazalt var burada. Gelmişken bazalt kazalım lan. Ne? Verimlilik dört. Kırılmazlık da kaz lan. Yazık olur yoksa. Verimliliğe.
Kırmızı güç var bende.
Kırılmazlıkla kaz gide kullan gide ya.
Neredesin?
Kırılmazlık ne olacak? Pam pam pam. Gel. T P A Cept. Gel. Bazalt var burada. Tekrar gitmemiz gerekecek. Çünkü yerini bilmiyorum. Ben yanlış söylemişim. Belki sol kısımdaydık.
Aha.
Bazalt var oğlum. Bu bazalt ne işe yarayacak bilmiyorum işte.
Bir de bazalt karataş. Bir de karataş var.
Hani? Ha, bir de kara taş varmış. Ha, gast.
Aa şu ne? Ha,
Gaz geliyor. Bu ne peki? Bu da mı bazalt? Bu ne taş? Aynen.
karataş yok.
Arkadaşlar.
Karataş da toplasana.
Arkadaşlar bu Allah yanıyorum la, yanıyorum.
Bir de bazalt ne işe yarıyor?
Yanlışlıkla yandım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, İbrahim'le beraber kazmaya devam ediyoruz. Ee, bazalt falan bulduk. Gördüğünüz üzere Nether'da. bir on altı beş sürümünde oynuyoruz her zamanki gibi. Ee, en son update'e göre, yani daha daha büyük, yani bizim update'imize göre on altı nokta beşi oynuyoruz.
Bazalt ne geliyor?
Ee, daha önceden tabii şeyler çıkmıştı. Yeni sürümler çıkmıştı. on sekiz mi çıkmıştı en son? İşte öyle bir şeyler.
bir on dokuz çıkmış en son.
bir on dokuza. bir on dokuz kalmıştı. O da İbrahim'in bilgisayarı sıkıntı. O da çok yakında sürpriz bir şekilde bilgisayar almayı düşünüyor. Alacakmış. Bunda bir müjdesini verelim. Hemen gel. Gel gidelim, boş ver buraya.
Bulalım yeri. Neredesin?
Kuvars toplayayım. Şimdi biraz şuna baksana.
Oo, burada mavi. Oğlum bu ne? Mavi bir şeyler var burada. What?
Neredesin?
Oha. Oha, bu ne?
Sıcak bir yerler mi?
Oğlum bu ne? Oğlum bir şey buldum.
Neredesin?
Tepe at tepe. Direkt tepe at. Tepe atma.
Dur dur dur.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne?
Ha.
Masmavi bir şey buldum. Nether'da ilk defa gördüğüm bir şey.
Neyi topluyorum bunu?
Bu da ağaç gibi bir şey.
Çarpık yirmi bloğu. Ağaç gibi bir şey neyi toplanıyor ki bu?
Şeyle şeyle. Ha. Odun şeyle. Ağaç gibi bir şey adı üstünde. Hani odun gibi düşün. Şeyle balta lazım.
Ha.
Oğlum baltam gitti lan. Balta dayanamadı. Verimlilik. Aynen verimlilik. Ay hemen kırdı. Verimlilik de bu kadar hızlı kırıyor işte. Arkadaşlar görüldüğü üzere. Her şey yapıyor.
Servet var bende baltada.
Baltada mı? Hı. Bende ne var? Verimlilik ipeksi dokunuş var. Evet, ipeksi dokunuş var. Allah, içimde bir gerik var. Arkadaşlar bu arada size tips önerisi vereyim. Çerezza, mangal, çerezza, çerezza kokteyl işte.
Çarpık topluyor bu.
Mangal, çerezza, kokteyl arkadaşlar. Tabii ki az yiyin. Bu ne lan? Ha, bunun şeyi var. Bu ne? Çarpık mantar, kızıl mantar. Fark ettin mi? Aynen. Başarım da geldi. Işıklandırmada kullanabiliriz şu sarı şeyleri.
Evet.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Şş, baksana ben sana bir şey göstereceğim. Gel bir.
Ne göstereceğim? Yerdeki çimlere baksana.
Bak bak. Neredesin?
Neredesin ki? Göremiyorum. Ha, geldim.
Bak bak bak. Nasıl
Verimlilikle mi kazdın?
bak, bak, bak. Kazmanı ne arıyor? Verimlilik üç, servet iki, kırmızı üç. Nasıl kırıyor?
Verimlilikten dolayı işte.
Bayağı verimli.
Verimlilikten dolayı. Aynen. Bir de şey plugin'i var biliyor musun? Acele. Ama o hile yerine geçer. Acele sayesinde e, madene giriyorsun, dümdüz ediyorsun her yere. Yani bildiğin çok hızlı kazıyor. Çok çok hızlı.
Bu ne lan? Gelsene burada bir şey var. Bak bak gel. Kırma ama gel.
Geliyorum. Neredesin ki göremiyorum. T P yirmi dört. Hemen atıyoruz arkadaşlar. Ee, video uzamadan. T P yirmi dört ayar. Attım.
Bak.
Geldim. Bu ne lan?
İzle bunu.
Bu ne lan? Sarmış gibi bir şey. Ters gibi.
Ha, bunu alsana. Bunu asansörle kullanırız.
He. Al al.
Topla topla.
Topla topla. Aynen. Hemen kırıyoruz. Tüm katlediyoruz ormanları istemeden.
Bize şey lazım.
Oğlum burası masmavi lan. Burada acaba farklı bir şeyler var mı? Merak ediyorum. Yani spamlara gidecektik.
Bize şeyden lazım.
Neyle karşılaştık arkadaşlar? Gördüğünüz üzere.
Spawner lazım işte. Nereden bulacağız spawner'ı?
Değişik olaylar. Biz T P atalım, geri gidelim eve. Burayı biliyoruz zaten. Warp, warp'a kaydedelim mi burayı?
Gerek yok bence.
Aynen, dümdüz gidince zaten buraya karşılaşıyorsun. Ee, nereden gelmiştik? Ben warp eve gidiyorum hemen. Warp. Warp İlyas yazalım. Warp chest yazalım. Warp chest yazalım. Buradan bir daha girelim. Tekrar girelim. Hı. Buradan neredeydi acaba ya? Bana T P atabilirsin.
Nereden gidiyorduk? Sağdan mı gidiyorduk? Aha aha saldırıyor sana. Oğlum eceline susamış lan bu. Biz sağdan mı gidiyorduk acaba? Gel bakalım.
Ne bileyim gidelim bakalım.
Ulan insan kaybeder. Ha burası. Gel. Buldum. Burası mı?
Bura bura.
Ama emin miyiz burası olduğuna?
Evet.
Ha Blaze. Blaze burada gel. Gel gel gördüm.
Neredesin?
Buralarda bir yerlere muhtemelen. Chest mes var mı burada?
Tamam. Çok karanlık lan. Yukarı çıkıyorum. Burada da bir şey yok. Aa bak vart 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 işte vart vart vart.
Aa!
Vartları al oğlum, bunları ekeceğiz. Bize ruhkum var zaten. Vartları ekmemiz lazım. Büyü yapımına kullan. Aman gene söyledim. İksir yapımına kullanılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Bu şekilde söyleyeyim. Gel gel gidelim. Gel. Neredesin?
Bilmiyorum. T P at.
Acaba o Blaze nereden çıkmıştı?
Ne yap?
Ha burada da var. Çok güzel.
Lan öbür tarafta da var. Al hepsini. Öbür tarafa da gidelim. Gel gel gel.
Biz bunlardan üretip şey yapacağız. İksir yapacağız kanka. Hoş.
Gel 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 yanlış. Öbür taraf nereden? Şuradan.
Hemen. Hemen. Hemen gidiyoruz.
Aa eğer buldum.
Boş.
Alsana onları.
Oy eğer al. Al al al. Bu ne? Bazalt. Bazalt bırakayım mı?
Bakayım.
Chest'e atayım ya bunları. Niye bırakayım ki?
Chest. Koydum ben chest'e.
Tamam. Chest'e koy gide. Evet koy. Hadi gidelim. Neredeydi?
Nerede acaba ya bizim bulduğumuz?
Aha. Blaze var burada.
Ha burada. Çok güzel. İpek dokuz çekip. Geldi mi?
Aa. Gelmedi. Bu özellik kalktı ya oğlum.
Kalktı ya. İşte ben de onu düşünüyordum aslında gelmeden önce. Neyse sağlık olsun, bir şey olmaz. Aslında buraya warp olarak ekleyebilirmişiz.
Bunların bu ne lan acaba?
Bu ne oğlum? Görmüşsün mü geçen? Ne çıktı?
Ne çıktı içinden? Benim.
Pişmiş domuz pirzolası. Sen pişirdin oğlum. Senin ateş şeyin var ya. Özelliğin.
Evet. Aa bir spawner daha var.
Kırma kırma kırma. O bize lazım olacak. Niye kırdın oğlum?
Geliyorum lan. Lan yanlışlıkla sana vurdum.
Oğlum Blaze lazım olacak bize ya. Ne yaptın? Niye kırdın?
Oğlum vurdum.
Hı? Bir tane daha mı var yoksa? Onu da kırmıyorsun.
Burası ne uzun bir yer lan? Bize yeni şeyden lazım oğlum. Yeni ev. Şey yeni ev diyorum. Yeni var ya yeni.
Kırmızı taşı.
Bir tane mekan var yeni.
He.
Ne, nedir daha orada?
Oğlum bunlar saldırıyor. Yabani domuzlar saldırıyor.
Gelsene böyle yukarı doğru kalksak ne olur?
Yukarıda çıksak ne olur? Sanırım hiçbir şey yok.
Dümdüz yukarı çıkınca en üstüne mi çıkıyordu? Ne oluyordu? Bir şey oluyordu. Ay pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. İçimde kalmış da. Sıçmış olabilirim bir an.
Katman kayası tam tersi sanırım.
Ha, burada en üstte çıkamıyor. E ne yapacağız?
Şey bulacağız. Bu dediğim yer, yeri bulmaya çalışacağız. Ya keşfe çıkalım.
Neredesin bakayım? T P yirmi dört. O siyah iskeletlerin spawnını çıkılmıyor aslında.
Yok.
O bize lazım olacak. Speed kasacağız ya.
Yeni bir yapı var ya burada, hani yeni güncelleme de gelmişti. Bilmiyorum adını tam. Ondan bulmamız lazım. Ha, mavi yere geri geldik.
Dönüp dolaşıp aynı yere mi geliyoruz ya? Şaka gibi. Başka bir tane bulmamız lazım. Bu ne lan? Bu dede.
Ne?
Oğlum bu ne mavi lan buralar? Ha, bazalttır büyük ihtimalle burası. Bir tane var. Tasla vuralım. Aa, geberdi. Gözyaşı lazım olabilir. Al yerden. Hile gibi duruyor ama şu anda yaptığımız şey. Düştü. Bir şey düştü ama. Nerede oğlum? Okla ama geri gönderme olayı vardı aslında.
Ben.
Ok, ok atsak. Attığı ateş topu geri dönüyor. Neredesin?
Uzağa gittim, tepe at.
T P yirmi dört ayar. Bu ne lan? Geldim.
Lan. Bizim portal mı?
He.
O zaman şuradan yardıralım şöyle.
Domuzcukları öldürelim ya. Gel.
Oyun portal vurup portal.
Oğlum ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Ölüyormuş.
Oyun portal vurup portal.
Kalkanı kullanıyorum.
Ee, oyunum dondu.
Çok güzel. Yabani domuzlar bunlar da. Oğlum bu kask çok işime yaradı. Ama çok da kullanamıyorum işte. İyi kullanamıyorum. Ee, İbrahim nerede? Nerede? Ciğit atıyor.
Oyunum dondu.
Oğlum bu ne? Aa gelmişsin ya. Gel gel aşağı gel. Bunlar bana saldırıyor ya.
Nereye?
Oğlum gelmişsin ya.
Oyunum dondu diyorum. Aşağı gel diyorum. Oyun crash attı.
Hmm, güzel. Şaka şaka. <laughs> Güzel otomatik cevap gibi oldu da. Dur bakalım. Ee, şöyle yapalım. Şöyle bakalım etrafta ne var. Aynı yere mi geldik acaba?
Oyun çöktü. Tekrar giriyorum. Oyun portal moruk portal.
Değişik olabilir. Burası geldiğimiz yer mi acaba?
Görüldüğü üzere. Ne iPhone'muş arkadaş ya. iPhone şeylere, videoları paylaşıyorlar. Arkadaşlar o paraya değmez. Gerçekten o paraya o, o telefon cihaz değmez. Yani bilgisayar alsan hadi dersin yani bilgisayar bir işlev var yani. Çok bir işlev var. Ama telefon yani bilmiyorum artık.
Oyun portal, moruk portal.
Aha gördüm. Siyah iskelet. Aha spawner'ı nerede? Gördüm. Buralarda bir yerdedir muhtemelen. Aynen. Oha. Zehirledi beni. Hı hı. Aha. Ölüyorum lan. La ölüyorum. Warp A D D moruk. Çabuk kaydet. <laughs> Ekleyemedim.
Geldim.
Gel gel tepelen çabuk.
Öl.
Çabuk, bir kalbim var.
Spam, spamda mı? Bekle.
Bir kalbim var, çabuk gel.
Bekle lan, açılıyor oyun.
Zenci iskeletler, pardon zenci dedim arkadaşlar, ırkçılık yok kesinlikle. Siyah <laughs> iskeletten <laughs> Siyah iskeletten buldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, esmer olup da bana küfür etmeyin lütfen.
T P Pantolonsuz.
Gel. Gel bak burada bak.
Moruk.
Bak burada bak bak bak. Burada.
Ulan. Atamıyorum ki T P.
Tek attım.
Oradasın ya. Gel. Buralarda bir yerde olması lazım spawner da. Blaze buldum. Neredesin oğlum sen?
Allah.
Sen uçabiliyorsan ben de uçabilirim lan.
Ama o kazmam bitiyor lan. Yenilemek lazım kazmayı.
Hmm, benim de. Benim de demir balta gitti. Dur. Burada bir şey var mıydı? Tamam. Evet, spawner'ı bulamadım işte. Sıkıntı orada.
Kasıyor çok. Çünkü çarklarım yüksekte. Ya, düşüreyim mi? Dur. Keşif yapayım da çarkı yükseltmiştim. Aa, aa buldum, siyah iskelet gördüm.
Buralarda bir yerde spawnlanıyor ama bulamadım ya. Yerine. Buralarda bir yerde olması lazım.
Hmm.
Zehir veriyor olması lazım. Zehir gibi bir şey. Toksik madde.
Yok geliyorlar.
Nereden geliyorlar? Ha bak gel gel buldum galiba. Yo. Ha, burada olabilirler. Gel.
Yardım et.
Dümdüz gidiyorum. Burası bir şeye çıkmıyor. Geliyor.
Ben buldum.
Buldun mu? T P yirmi dört ayar.
Galiba. Öldüm lan. Öldüm bekle.
Böyle şey, böyle şeyler olabilir.
Oyun portal, moruk portal.
Burada hiçbir yere çıkmıyor burası. Çık çık git. Geri git. Çok karışık bir yer ya. Ha zıplayan şey. Ha burada burada. Üç tane. Üç tane koş. Koş geliyorlar.
Neredesin lan?
Geldi. Tepe at. Allah. Domuzcuk da geldi. Allah. <laughs> Şimdi de sana saldıracaklar. <laughs> Öldün mü? Yok. Aslında altın elmayla gelecektik ya buraya. Arkadaşlar acemiliğimize bağışlayın lütfen. Burada bir yere ışınlanıyor bu şerefsizler ama bunların inine, inine gireceğiz. Allah dört kişi oldular anasını satayım.
Öldüm lan gene.
Slime gibiler. Bana yemek lazım.
Oyun portal, moruk portal.
Bana balta alıp gelsene. Balta var mı? Ha bak yavrularını orada. Bir şey çıkmadı. Ne çıkıyor? Yandım oğlum Blaze yüzünden. Dur bekle Blaze'e. Gel lan buraya şerefsiz. Gel lan buraya. Böyle ateş etmesi kolay. Gel lan buraya. Heh. Gel. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Kaçmak böyle. Neredesin?
Oyun portal, moruk portal.
Oğlum buralarda bir yerde üç tane iskelet vardı ama nereden doğdular onu bilmiyorum işte. Nasıl doğdular? Onu çözemedik işte.
Aşağıda olmasın?
Aşağı mı kazıyorsun ciddi ciddi? Acaba nerelerde? Aha iskelet. Siyah iskelet. Bunlar bulmak lazım da.
Gelsene.
Bu siyah iskeletler nereden geliyor arkadaş? Bir bulmamız lazım ama. Bir tane daha spawner olması lazım galiba. Evet arkadaşlar, galiba bu videonun sonuna geldik. Değişik bir mavi yere geldik. Sıcak yerlerde. Bilmiyorum ben artık. Turistik yerler diye ne başarım geldi. Ee, bulursak kayda geçeriz.
Aa buldum.
Buldun mu?
Ha bulamamışım. Bir tane varmış.
Aynen. Burada spawner olması lazım da da başka bir yere gidelim o zaman. Belki ileride bir yer vardır. Burada hiçbir şey yok. Böyle bomboş bir video.
Gel.
Dur ben bulacağım.
Buldum galiba. Yok.
Bir yerden bir şekilde spawnlanıyorlar ama.
Burası bayağı büyük ha.
Peki ya, ha buldum galiba. Yok, buraya gelmişiz biz. Ama gelmişiz diye yok anlamına gelmiyor. Değil mi? Ana burası olabilir işte. Bak lavın, lavın akma şeklinden bir tanıdıklık geldi bana. Sezdim. Sezdim onu. Evet, Blaze spawner'ını buldum. Gel.
Değil mi?
Blaze ha. Siyah olan nerede? Arkada bak Blaze gel. Beni takip et. Beni takip et bak burada.
Doğru böyle bir, oda gibi, oda gibi bir yerde.
Kırma. Kırma bak burası ha. Kırmayasın. Bak Blaze çubukları bizim X için lazım olacak. Gel buraya kaydet Blaze diye. Warp A D D miydi? Blaze.
Warp, Warp set lan. A D D mi?
Set A warp mı diyorsun?
Warp set Blaze yaz.
Ha, warp set Blaze. Tamam, Blaze kaydedildi. Bir tane siyah olması lazım. Siyah iskeletler. Onları da bulalım. Hemen buluyoruz arkadaşlar. Ee, video uzamadan. Hemen buluyoruz.
O da burada sanırım.
Evet, burasıymış. Tamam. Yok burası boş. Burası boş bir yer. Ben bunu geçen videoda gitmiştim de. Gerçi sen gittiğin yerlerde olabilir. Tahminen. Buralarda bir yerdedir.
Bakıyorum ama yok bir şey.
Muhtemelen. Ha burada. Gel gel burada. Blaze'miş. Bu da Blaze. Siyah olan senin yanında da olması lazım. Senin tarafında. Kırdın mı yoksa?
Öldüm.
Siyah da burada olması lazım. Hadi.
Hayır, bu Blaze.
Ha, haritayı göstersene, yaptığımız haritayı.
Blaze. Oğlum benim yemeğim az lan. Yemek lazım bana.
Yaptığımız haritayı göstersene.
Dur hemen gidiyorum. Aa. <laughs> Evet, çok güzel gidiyor. Evet, eve geldik. Görüldüğü üzere. Eve geldik. Hemen haritamızı, güncellenen videomuzun harita kısmını göstereyim arkadaşlar. Neyse, Blaze diye kaydettim. Ben bulurum eğer geç. Her geç buluruz biz. Arkadaşlar görüldüğü gibi haritamızı duvarımıza entegre ettik. Görüldüğü üzere.
Ee, şu yeşil olan yer benim yani. Ee, şu hangisi benim evim? Ha, şu benim evim. Şu karşısındaki ağaç, ağaç olan.
Havuzun, havuzun sağ tarafındaki senin ev, sol tarafındaki benim ev.
Ha, aynen. Aynen de öyle. Aynen de öyle arkadaşlar. Ee, ben kendime balta yapayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup yorum yazarsanız çok sevinirim. İbrahim zaten video atmaya başlayacak çok yakın zamanda, bilgisayar aldığı zaman. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.